Karşımızda şimdi deprem bilimi uzmanı Doktor Süleyman Basa olacak. altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin yıl dönümünde depremleri konuşacağız. Öncelikle e, Sayın Sabah yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın, teşekkür ederim.
Şimdi tabii üzerine çok konuşuldu. E, çok şeyler söylendi. Neden bu depremleri yaşadık diye ama şöyle depremin ikinci yıl dönümünde tekrar bir üstünden geçelim istiyorum ben. altı Şubat depremlerini neden yaşadık? Bu bölgelerde bu kadar yıkıcı olmasının sebebi neydi?
Tabii aslında e, deprem olmasa ne güzel olurdu diye düşünebiliriz. Ama depremler e, dünyanın nabzıdır. Yani dünyanın yaşadığını ve dünyanın kendini devam ettirdiğini depremlerle anlıyoruz. Çünkü e, yer küre iç çekirdek, dış çekirdek, manto ve kabuktan oluşuyor. Kabukta da litosfer tabakası dediğimiz tabakalar var. Bunlar mantonun üzerinde yüzüyorlar. Ve akışkan bir şekilde bu manto devriliyor, depremleri meydana geliyor. Eğer bir gün dünyanın herhangi bir yerinde hiç deprem olmazsa dünyanın sonu gelmiş demektir. Yani aslında dünya bizi yaşatabilmek için depremleri üretiyor. Yani deprem doğal bir olaydır ve, e, ve bunu e, engellemeye imkan yok. Ama doğa olaylarını felakete çeviren maalesef bizleriz. Yani Türkiye'de, e, Türkiye dünyanın hemen hemen en önemli deprem kuşaklarının içinde yer alıyor. İşte bu litosfer tabakası dediğimiz bir litosfer tabakasının tam sınırında. E, Türkiye Anadolu levhası, Afrika levhası ve e, Arap levhasının itmesiyle beraber Kuzey Anadolu fayı dediğimiz Türkiye'yi Doğu Batı ekseniyle kesen ve Doğu Anadolu fayı dediğimizde Türkiye'yi Anadolu levhasını daha doğrusu Güney Kuzey ekseniyle kesen iki tane ana büyük fay hattına sahip. Bu fay hattı e, üzerinden de Anadolu levhası batıya doğru kaçıyor. Ve Ege'de de Gediz, Büyük Menderes ve Küçük Menderes, Graben ve çöküntü sistemleriyle beraber de şöyle özetleyeyim, Türkiye'nin yüzde doksanı deprem tehlikesi içinde. Yani e, hemen hemen e, sanayi tesislerinin de yüzde bölgesinin üstünde. Türkiye'de toplam uzunluğu yirmi üç bin üç yüz elli altı kilometre olan fay var. Ve bin yetmiş tane fay var. Bunların dört yüz seksen beş tanesi aktif ve beş nokta beşin üzerinde deprem üretme potansiyelinde. Şimdi hal böyleyken, yani deprem ürken e, tabii ki her gün de uyanıyoruz. Bakın en son Ege'de depremler oluyor ama eğer e, altı Şubat'ta, Şubat iki bin yirmi üçte yaşadıklarımıza dönersek o son dönemin dünyanın gördüğü en büyük felakettir. Doğu Anadolu, biraz önce bahsettiğim gibi Doğu Anadolu fayı üzerinde olmuştur bu depremler. E, Türkiye saatiyle sıfır dört on yedide merkez üssü Pazarcık olan e, ve magnitüdü yedi nokta yedi çok büyük bir değerdir. E, bir deprem oldu. Daha sonra ondan dokuz saat sonra gene Kahramanmaraş Elbistan'da e, Doğu Anadolu fayına böyle kesen bir fay üzerinde yani çok büyük bir iki tane deprem oldu ve, ve Türkiye'nin e, belki de gördüğü, belki dünyanın gördüğü en büyük felaketlerden birini maalesef hep beraber yaşadık. Türkiye'de elli üç bin üzerinde on beş, on bine yakın insan e, bu depremden etkilenerek e, yaşamını yitirdi. Yüz binlerce yaralımız var. Yüz binlerce binamız çöktü. Yani e, belki de Türkiye tarihinin görüp göreceği en büyük depremi yaşadık. Ve e, bugün de bunun tabii yıl dönümündeyiz. Biz de bu yayına e, Hatay'a gideceğiz ve oradaki arkadaşlarla beraber bir kere bu depremleri unutturmamamız lazım. Çünkü Türkiye'de her otuz yılda bir yıkıcı deprem olma olasılığı yüzde doksan beş. Türkiye'nin herhangi bir yerinden bahsediyorum. Ee, eğer doğru yerde, doğru binada ve doğru zamanda bulunuyorsanız yaşıyorsunuz. Ve bundan sonraki otuz yıl için de geçerli. Ya yanlış yerde, yanlış binada, yanlış zamanda olsa, olursanız, siz olsanız, çocuğunuz olsa, o yüzden deprem bilincini maalesef depreminde de konuştuk. altı Şubat'ta da konuştuk. Bugün de aynı şeyleri maalesef sadece konuşuyoruz.
Özellikle sizin de dediğiniz gibi deprem ülkemizin gerçeği. Hatta dediniz otuz yılda bir büyük depremlerle karşı karşıya kalacağız. Bizler bu acı gerçeği, özellikle deprem değil bina öldürür gerçeğinin en büyük e, örneğini ve acı örneğini maalesef ki Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde yaşadık. Şimdi o zaman şunu mu anlıyorum? Kahramanmaraş'ta e, özellikle otuz yıl sonra tekrar bir deprem meydana gelebilir mi? Burada tekrar bir deprem gelmeyecek.
Yok hayır. Yok.
Şimdi son dönemlerde şunu sorayım.
Yok hayır. Şöyle.
E, son dönemlerde deprem risk haritası güncellendi. Bazı bölgeler risk olarak daha da arttı. Bazı bölgeler risk haritasından e, çıkarıldı. Daha doğrusu deprem üretme olarak daha az riskli oldu. Peki yeni eklenen yerler nereler?
Şimdi şöyle, ben tabii o biraz önce otuz yıl deyince bütün Anadolu içinde yaşadığım Anadolu coğrafyasından bahsediyorum. Hani biraz önce bahsettiğim Kuzey Anadolu fay hattı, onu kesen Doğu Anadolu fay hattı, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes graben sistemleri, diğer irili ufaklı beş yüz yetmiş beş fay, Türkiye'nin herhangi bir yerinden bahsediyorum. Doğu, Doğu Anadolu fayı Kuzey Anadolu fayına göre daha yavaş ilerleyen bir fay. O bat, güneye doğru yılda sıfır nokta beş milim gibi ilerliyor. O yüzden orada deprem periyodu dediğimiz büyük depremler kendilerini yeniliyorlar. Deprem periyodu dediğimiz periyot dört yüz beş yüz altı yüz yıllık bir periyot. Yani aslında dört yüz beş yüz yıllık bir depremi biz yaşadık aslında e, biz bu bölgede. Depremin iki tane büyüklüğü var. Bunların bir tanesi e, e, büyüklük dediğimiz Richter ölçeğiyle ölçülen ve magnetit büyük, magnitude diye değeri diye hani söylediğimiz şey diyoruz ya. Dünyanın hemen hemen her yerinde aynı ölçülüyor. Ama depremin bir başka değeri var. O da şiddeti. Ama işte depremin büyüklüğünü doğa yaratıyor ama şiddetini biz yaratıyoruz. Yani şiddet ne demek? Binalara, insanlara, yapılara verdiği zarar. Bakın bizim depremimiz yedi nokta yedi, bir Ocak'ta Konya'da yedi nokta beş şiddetinde hemen hemen buna yakın bir deprem oldu. Orada sadece iki yüz elli kişi vefat etti. Bizde elli altmış bin üzerinde vefat var. İşte bunun en büyük nedeni binamız doğru bina yapamıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde e, biliyorsunuz yapı denetimi diye bir şey yaptık. Evet, çok basit gidiyor ama sadece yapı denetimiyle olmuyor. Bunu jeofizikçiler yıllardır söylüyor, sismologlar yıllardır söylüyoruz. Yer yapı, zemin yapı denetimi diye, diye kontrol etmemiz lazım. Çünkü yapıyı bir arada kontrol edemezsek o zaman depremden yüz kilometre odağından uzakta Antakya'da taş kalmıyor. Sağlam binalar da yıkılıyor. Çünkü zemin çok kötü. O zemine hiç bina yapmamamız lazım. İşte aslında e, o, o şeye, yani odak noktasına geldiğim zaman mutlaka zeminle binayı doğru yapacak. Tabii bu biraz da ekonomiyle ilgili. Yani Japonya'da milli geliri elli bin do- dolar yıllık. E bizim on bin dolar. Tabii ki onlar daha fazla inşaata, maliyete daha fazla e, para yatırabiliyor ama biz de e, bilinçlenmeliyiz. Yani önce e, deprem bili umursamazlığı diye bir şey yaşıyoruz. Binalarımızda biz biliyorsunuz köyden geldik. İşte e, iki artı birlerde oturuyorduk. Daha sonra üç artı birlere geldik. Daha sonra dört artı birlere e, yetmemeye başladı. Daha büyük ev, daha, yani daha küçük ama daha güvenli evlerde oturmamız lazım. Yani binanın Hilton banyosu, İtalyan parkesinden önce zemin etüdü var mı? Bu bina sağlam mı diye kontrol etmemiz lazım. Sadece bu da yetmiyor. Bugünden itibaren tabii devletimiz çok büyük. Yani yıkım olduktan sonra yapmak çok zor. Bakın bir e, Kahramanmaraş deprem, depremlerinin e, kişi başı maliyeti, yani vefat başına maliyeti iki buçuk milyon dolardır. Yani e, biz insanlarımızı e, bu binaların altında kalmadan e, kurtarmamız lazım. Tabii ki devletimiz büyük, oraya çok büyük yatırımlar yaptı. Şimdi insanlar ayağa kaldırıyor ama biz yıkılmadan bunları yapmamız lazım. Bu bilince ulaşmamız lazım. Çünkü yıkıldıktan sonra maliyet çok daha büyük. E, Türkiye'yi neresi bekliyor dediniz? Bakın e, Kuzey Anadolu fayı dediğimiz Kuzey Anadolu fayı e, Erzincan'dan başlayarak en son Kocaeli doksan dokuz depremiyle ta batıya kadar geldi. E, onun devamı Marmara'da. E, Marmara'da her an e, Minimum altı buçuk, maksimum yedi buçuk bir deprem üretme potansiyeline sahip. Bak e, burası tabii İstanbul'un on beş kilometre olmasına rağmen orada olacak, bırakın yedi buçuk şiddetinde bir depremi, altı buçuk şiddetinde bir depremde bile İstanbul'da on beş bin bina çöker. Bunu İstanbul Belediyesi'nin yaptığı simülasyondan söylüyorum. on beş bin bina, hani on daireden desek kaç kişinin olduğunu düşünebiliyoruz. Yani biz çok geç kalıyoruz. E, ve e, kentsel dönüşüme Bağdat Caddesi'nden başlıyoruz. Ya bu çok yanlış yani.
Evet, e, özellikle bu konuya değineceğim. Şimdi biz deprem zamanlarında büyük yıkımlar yaşadığımızda, can kayıpları yaşadığımızda bunu sıklıkla konuşuyor. İşte binalarımızı sağlıklı bir şekilde inşa edelim diyoruz ama şimdi geride kalan bir iki yıl var. E, belki iki yıla çok şeyler sığabilirdi eğer yapılsaydı. Siz tabloyu nasıl görüyorsunuz? Türkiye depreme hazırlanıyor mu yoksa çok ağır aksak mı ilerliyoruz bu noktada?
Şimdi şöyle, dünyanın en çok arama kurtarma ekibi bizde. İşte bu doksan dokuz depreminden sonra arama kurtarma noktasında gerçekten dünyanın en gelişmiş ekiplerini kurduk. Bu çok iyi bir şey, önemli bir şey ama işte öyle bir deprem oldu ki bir anda elli bin tane bina yıkıldı. Yani her binaya bir kişi bile koysanız elli bin tane ekip, ekip eder. Yani o da yetersiz kaldı. Ayrıca da e, biz hani yıkıldıktan sonra çıkarma hevesinde olduk ya. Yani tamam, bir bina yıkıldıktan sonra arama kurtarma ekipleri tarafından çıkarılabilen dünya istatistiklerine göre yüzde beş ile on arası. Geri kalan yüzde doksanı ne yapacağız? Yani biz esas bunu düşünmemiz lazım. O yüzden e, bizim Ahmet Mete Işıkara hocamız vardı Boğaziçi'nden. Benim de doktor hocamdır. E, o diyordu yani e, bina e, deprem öldürmez, bina öldürür. Deprem olacak do, do, doğasında dep, dünya e, insanları yaşatmak için deprem yapmak zorunda. Ama onu felakete biz çeviriyoruz. Kötü binalar yapıyoruz. E, fay hatları var biliyorsun, biraz önce bahsettim. İşte Kuzey Anadolu fayı. Biz fay hatları değil de pay hatlarının peşine koşuyoruz. Yani ne demek? İşte payımız biraz daha fazla olsun. Arsamıza daha fazla e, imar verilsin. E, işte çekme kat atalım. E, bunların hepsi depremde ayrı bir yük. E, ya da işte binamızın altına iş yeri yapalım, kolonları farklı e, dizayn ettirelim. Yani eğer bilime, ilime, deprem bilimine ve ilimine eğer riayet etmezsek bundan sonra da Türkiye'de depremler olacak ve insanlar yıkılacak ve maalesef ölümler olacak. Türkiye'de herhangi bir yerinde, gene söylüyorum, otuz yılda bir yıkıcı bir deprem olma olasılığı yüzde doksan beş. Yani daha bu biz ne dememiz lazım ki insanlar hani daha çok şey olsun. Ee, ve bugünden itibaren gene başlıyor. Yani iki yıl oldu deprem e, olanı. İşte doksan dokuz depremini gördük. Ondan sonra bir e, düz oldu. E, Elazığ depremini yaşadık. E, İzmir depremi oldu. Bakın otuz içinde kaç tane deprem olmuş? Bırakın bir taneyi yani.
Şimdi Ege'de beşik gibi sallanıyor deyim yerindeyse. Yani sekiz yüzün üzerinde artçı depremlerle birlikte deprem kaydedildiği söyleniyor uzmanlar tarafından.
Evet.
Şimdi tabii sosyal medyada görüntülere baktığımızda denizin de yavaş yavaş çekildiğini görebiliyoruz. Ege'yi nasıl bir tehlike bekliyor? Bunu da merak ediyoruz.
Evet, şöyle tabii Santorini e, yanardağ civarında e, yaklaşık e, yüzde seksen beşi e, dörtten küçük, yüzde on beşi de dört beş arasında e, pek çok deprem oldu.
Hı hı.
Bakın bu sabah sadece hesap ettim, bir saatte on iki tane dörtten büyük deprem olmuş.
Evet.
E, ve bunların yüzde doksan beşinin de odak derinliği yedi kilometrenin sığ. Demek ki bu hani dalma batma zonu var orada. Oradan değil. Demek ki bir muhtemelen e, bir yanardağ e, kaynaklı bir hareket. Ama e, Santorini civarındaki yanardağ yirmi bin yılda patlama potansiyeline sahip. Çünkü ona yanardağ odasında birikiyor magma. Hani magma birikiyor, birikiyor, birikiyor. Eğer <clears throat> magma odasını taşınca patlıyor, dışarı çıkıyor. Ama en son deprem, e, pardon, en son magma püskürtmesi üç bin beş yüz yıl önce olmuş. Demek ki orada büyük bir e, magma fışkırması beklemiyoruz. Ama ne bekliyoruz? Tabii ki demek ki orada bir hareketlenme var. Bu, bu tür depremlerle devam edebilir. Belki küçük bir e, dışarı çıkın bir yerden olabilir. Altı büyüklüğüne kadar deprem de olabilir. Bu da Ege'yi etkiler. Yani şu anda herkesin gözü tabii ki e, Ege'de ve Santorini adasında. Bu elli kilometre yarıçaplı bir bölümde e, muhtemelen o e, yanardağın diri olan bu yanar, yanardağın magma odasında bir takım hareketlenmeler oluyor. Bunlar da depremlere meydana geliyor.
Hı hı.
Tabii bu depremler beş küsürlere kadar çıktı, altılara kadar da çıkabilir. altı nokta beşe kadar kadar çıkabilir. Eğer böyle bir deprem olursa da o bölgenin olduğu gibi Ege'ye orası yüz elli kilometre uzaklıkta, Ege, Ege'nin o kıyılarında etkilenebilir.
Hı hı.
Hatta yeni bir e, tahmin etmediğimiz üzerinde bir patlamayla bir yanardağ patlar da yeni bir oluşum olursa orada o zaman bir ada, adacık oluşabilir. E, o zaman hani böyle mizahi, mizahi bir şeyle de o kimin, Yunanların mı olacak, bizim mi olacak tartışmasında bundan sonra yaşarız. Ama tabii bu biraz uzak bir ihtimal. Biraz da hani mizahi olarak söyle, söyledim bunu. E, Tsunami de tabii eğer altıyı geçen bir deprem olursa e, bizim kıyılarımıza da, Yunan kıyılarına da, diğer adalarda gidecek e, iki üç metrelik bir tsunami olabilir. E, biliyorsunuz bütün bizim Denizde sıfır binalarımız, yazlık onlar etkilenemez.
Özellikle şimdi tsunami dediniz, ben de orayı soracaktım. Karadeniz'de hareketli, dönem dönem Karadeniz açıklarında da özellikle depremler meydana gelebiliyor. Son dönemlerde yakın zamanlarda kaydedilen depremler de oldu. Karadeniz'de de bir tsunami tehlikesi oluşabilir mi?
Şöyle e, Karadeniz'de işin gerçeği bilinen büyük bir fay hattı yok. Yani öyle çok büyük bir deprem üretecek, işte lokal dört dört buçuğu geçecek, maksimum beşi geçecek depremler olabilir. Onlar da e, muhtemelen e, tsunami üretmezler. Ya da çok küçük bir iki metrelik tsunamiler olsa da onlar zaten bizim kendi e, Karadeniz'in bünyesinde de on metreyi aşan dalgalar oluyor. Zaman zaman hava koşullarından dolayı e, onlar çok büyük etkisi olacağını düşünmüyorum. Yani Karadeniz belki bence Türkiye'nin en şanslı maçlarından birinde bir Karadeniz olarak söylüyorum.
Evet.
Hocam merhabalar. Bir soru da ben yöneltmiş olayım size. Ee, hocam peki Ege'de büyük bir deprem meydana gelmesi halinde, şimdi biz hep Ordu olarak Kuzey Anadolu fay hattını elbette yakından takip ediyoruz. Orada meydana gelen e, depremleri. Ege'de meydana gelebilecek bir deprem e, bizim fay hatlarımızı çok yakından, sadece Ege bölgemiz değil elbette, Kuzey Anadolu ve bugün altı Şubat depremlerinin yaşandığı noktaları yakından ilgilendirir mi? Oraları etkiler mi ileriye dönük?
Etkilemez. E, şöyle diyeyim şimdi Ege, Ege Graben sistemi çöküntü dediğimiz yanal atımlı faylardan oluşuyor. Oysa Kuzey Anadolu fayı ve altı Şubat depreminin yer, al, yer aldığı Doğu Anadolu fayı e, doğrultu atımlı fay. E, ve onların arasında da çok büyük uzaklıklar fizik, e, mekanizma olarak da e, geniş anlamda ilişki olsa da e, lokal anlamda bir ilişki yok. O yüzden orada olan bir depremin bizim e, bölgeleri ne Kuzey Anadolu fayını ne de Doğu Anadolu fayını tetikleme gibi bir şeyi olacağını düşünmüyoruz.
Hocam peki e, şimdi bazı uzmanlar zaman zaman şunu ifade ediyor. Biz hep işte e, bizim bölgemiz için Kuzey Anadolu fay hattını biliyoruz. Bazı kırıklar Ordu içinde olduğunu biliyoruz. Tabii biz e, anlatabildiğimiz kadarıyla size iletebiliyoruz. Uzman olan elbette sizsiniz ama Karadeniz'in içinde de bir araştırma yapılmasını ve o Karadeniz'in belki bize yakın ya da açıklarındaki fay haritasının da ortaya çıkarılması gerektiğini belirtiyor uzmanlar. Karadeniz'in içi için, deniz içinden Ordu'yu vuracak bir tehlike var mıdır ve burada bir çalışma yapılmalı mı gerçekten?
Şöyle, şimdi zaten e, biliyorsun bir deprem haritamız var. E, hem M T A'nın hem de orada kırmızı işaretli olan zaten yerlere bakarsanız fay hatlarını da görürsünüz. Aslında o kırmızı noktalar geçmişte olan e, hem aletsel dönemde hem de alet öncesi.
Evet.
Türkiye aletler yüz yirmi yıl önce bulundu bu arada. Yani deprem, sismometre, sismograf dediğimiz aletler e, deprem odaklarından oluşuyor. Deprem odaklarını birleştiriyor ve o kırmızı noktalar oluşuyor. E, eğer zaten böyle bir şey olsaydı e, Karadeniz'de de o depremleri görürdük ve oraya işlerdik. Yani biz e, fay hatlarını depremlerden öğreniyoruz. Dünyanın yapısını da depremlerden öğreniyoruz. Aslında depremler bizim en büyük veri kaynağımız. O yüzden e, Karadeniz'de çok büyük bir problem olsaydı zaten mikro depremlerle, küçük depremlerle onu biz kaydeder ve oraya işlerdik. Ben e, gönlünüzün rahat olmasını e, istiyorum. Çünkü siz bizi etkileyecek, tabii Ordu'yu etkileyecek en yakın e, yer Kuzey Anadolu fayıdır. Kuzey Anadolu fayı da sanırım yüz yirmi yüz otuz kilometre uzaktadır. Orada olacak bir depremden etkilenebilirsiniz. Ama Karadeniz içinde şu anlık bir e, veri olarak elimizde bir veri yok.
Evet. Hocam şunu da soracağım. Kahramanmaraş merkezli depremlerde gündeme zemin sıvılaşması geldi. Zemin sıvılaşması depremi ne ölçüde etkiler? Özellikle Karadeniz bölgesinin denize yakın olan sahil kesiminde sıvılaşmanın da çok olduğu söyleniyor. Zemin sıvılaşması engellenebilir mi? Ya da herhangi bir depremde e, hasarı daha da azaltabilmek mümkün mü yapılacak yapılarla birlikte?
Yani zemin sıvılaşması genelde alüvyon türü e, zeminlerin üzerine yaptığımız binalarda gerçekleşiyor. Niye böyle bir sıvılaşma oluyor? Deprem aslında deprem dalgaları e, tanecik şeklinde ilerliyor. Yani birbirini e, tetikleyerek ilerleyen de dalgalar. Eğer e, zemin alüvyonsa o içindeki döngüden dolayı e, yumuşacık hale geliyor ve bina çöküyor. Bunu Düzce depreminde, Sakarya'da çok gördük. Yani e, binalar yıkılmamış, direkt içeriye girmişti. İşte o e, zeminin e, sıvılaşması o sismik dalgaların o zemini böyle bir vibrat, vibrasyon gibi yapmasından kaynaklanıyor. Bunun en iyi örneğini İski, e, Hatay, Antakya'da yaşadık. Hatay, Antakya'da çok sağlam binalarımız bile maalesef bu zemin sıvılaşmasından dolayı, zeminin kötü olmasından dolayı çok net bir şey var. Kötü bir zemin, bir zeminde e, bina yapmayacağız. Ya da tabii ki biz mühendisiz, yapıyoruz kötü zeminlere bina ama altına e, bir sürü e, ankraj yapıyoruz, işte e, şeyler, zemini iyileştiriyoruz, e, birçok para harcamak zorunda kalıyoruz. Öncelikle bu tür zeminlerin yapıya açılmaması lazım.
Özellikle yapıların evet bu bölgelerde çok önemli olduğunu biliyoruz. Şimdi e, özellikle Marmara depremine de değineceğim. Yıllardır söylenilen, hatta üzerine diğer depremleri yaşadık, hala etkisi dinmedi. Büyük Marmara depremi bekleniyor. E, hatta son dönemlerde deprem bilimciler çok yaklaştığını söylüyor bu sürenin. Siz ne düşünüyorsunuz? Marmara depremi yakın mı?
Şimdi e, Marmara depremi şöyle yakın. E, şimdi Kuzey Anadolu fayı işte Erzincan'dan itibaren parça parça kırılarak geliyor. İşte, e, Erbaa depremi, e, depremi, gerisinde döndü Düzce depremi ve Kuzey Anadolu fayının devamı da Marmara'dan devam edip Saros Körfezi'nden çıkıyor. Bir ucu da bu kuzey ucu, güney ucu da Bursa'dan e, devam edip e, ve Ege'ye kadar gidiyor. Şimdi nereye gelmiş oldu e, depremin, yani e, yo, e, Kuzey Anadolu fayının ucu artık Kocaeli'ye kadar geldi, Marmara'ya kadar geldi. İstanbul'un içinden geçen bir fay yok ama Marmara'da e, ki faylar işte iki, üç, üç e, tane orada ana fay olduğu düşünülüyor. Bunlar tek seferde mi kırılacak? Tek tek mi kırılacak? Soru bu. Ama bunlar kırılacak. Ama bunların zamanını biz e, sismologlar depremin yerini biliyoruz. Ne? Evet, Marmara'da deprem olacak. Derinliğini biliyoruz. Yaklaşık yedi sekiz kilometre derinde bu deprem olacak. Fay hatlarının uzunluğunu biliyoruz. Bir kısmı yetmiş kilometre, bir kısmı altmış kilometre, bir kısmı kırk kilometre diyebiliyoruz. Ya, oluş süresini biliyoruz ama ne zaman on time olacağını bilemiyoruz. Çünkü o bölgedeki kayaçların e, e, sağlamlığı, kayaçların zayıflığı, bunlarla ilgili pek çok daha parametre var. E, on time'ını bilemiyoruz. Ama yakın bir dönemde e, Marmara'da bir deprem olacak. Bunu çok düşünerek e, değil, e, mutlaka İstanbul'da ve Marmara'da, bakın Bursa'da aynı tehlikede. Yani e, e, Kuzey Anadolu fayının güney ucu e, Bursa İznik tarafından geçiyor. Orası da hareketlenebilir. Her, her iki kolda da olan hareket Marmara'da çok büyük yıkımlara neden olur. E, bırakın bizim en çok beklediğimiz yedi buçuk. İşte tek parçalı kırılırsa üç tane fay pat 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 diye yedi buçuk büyüklüğünde bir deprem, bu bir felaket olur. İstanbul'da çok önemli bir e, hasar alır. Bence Türkiye'nin de ekseni kayar burada yani. O yüzden ha, altı ama fark etmiyor. altı buçuk büyüklüğünde bir deprem bile olsa, tek tek kırılsa bile e, İstanbul'da on beş bin bina çökecek diyoruz. Bunu ben demiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı simülasyon söylüyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Bütün binalarımızı tek tek elden geçirip e, bir kısmını ya artık çok böyle sert kararlar almamız lazım. Yani işte e, hala da e, altı Şubat depreminden sonra işte benim evimi rezerv alana yapmayın, benim binam az hasarlı yapın diye gidenler var. Yani bu, bu anlaşılır gibi değil.
Sayın Basa, son bir sorum daha olacak size bu noktada. Şimdi bizim depremlerde en büyük girdabımız depremi önceden bilememe, ta, e, bunu anlayamamaktan kaynaklanıyor. Şimdi özellikle deprem erken uyarı sistemleri geliştiriliyor. Bunun üzerine çalışmalar da elbette devam ediyor. Çok önceden olmasa bile bir on yirmi saniyelik bir erken uyarı sisteminin en azından raylı sistemlerin, işte elektrik, doğalgaz gibi sistemlerin kesilmesini sağlayacak, daha büyük afetlerin önüne geçilmesi engellenecek deniyor. Peki deprem erken uyarı sistemleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Japonlar bunu yaptı. Türkiye'de de var. Bu deprem olunca e, hızla gelen bazı dalgalar var. Onları ölçebilen, işte bunu otuz kırk saniyeye kadar, elli saniyeye kadar çıkarıyorlar ve insanların ceplerine mesaj gidiyor depremden önce. Bu Türkiye'de de bu tip sistemler yavaş yavaş olmaya başladı. Tabii Japonya çok büyük paralar harcadı buna. kırk elli saniyeye kadar bu süreyi uzattı. Ne yapıyor? Doğalgazı kesiyor, trenleri durduruyor. İşte insanların ceplerine mesaj gidiyor deprem olacak diye. E bunu ama birkaç kez de yanlış e, mesaj gitti. Bu sefer e, atlayanlar oldu. E, işte dışarı çok güvenilir, yüzde yüz güvenilir hala daha bir sisteme ulaşılmış değil ama en azından elektriği ve doğalgazı kesecek ana hatlarıyla sistemler var. Türkiye'de de bu var.
Teşekkür ediyoruz Sayın Basa, yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz tabii kıymetli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.